Daha fazla uzatmayacağım ancak özellikle seçim kampanyasında sizin İstanbul'da vatandaşlarımıza verdiğiniz bir söz vardı. Şimdi siz değerli meclis üyelerinin ve bizleri ekranları başında izleyen vatandaşlarımın önünde bir kez daha sormak istiyorum. Öğrencilere uygulanan 85 TL'lik ücreti 50 TL yapacağını ifade etmiştiniz. Değerli arkadaşlar, biz AK Parti grubu olarak buradan İstanbullulara bir müjde vermek istiyoruz. Sayın Başkanımızın dinle. Sayın Başkanımızın şimdi
Arkadaşlar müsaade edin.
siz bakın değerli arkadaşlar,
Arkadaşlar konuşmacı sözünü bitirsin lütfen.
siz iktisat ve hesap bilmediğiniz için böyle seçim döneminde bu kampanyaları çıkıp anlatıyorsunuz. İstanbul halkına verdiğiniz bu sözü tutacaksınız. Biz de bunun takipçisi olacağız. Öyle bedavadan söz vermek yok. Öyle bedavadan söz vermek yok. İstanbul halkına söz verdiniz. Hatta değerli arkadaşlar, biz AK Parti grubu olarak müsaade edin. Biz AK Parti grubu olarak Sayın Başkanımızın vermiş olduğu sözü 50 TL değil, önümüzdeki Mayıs Meclisi'nde 40 TL olarak bu meclise getireceğimizi de buradan ifade etmek isterim. Hadi yapın da görelim. Hadi yapın da görelim. Hadi yapın da görelim. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Burada dinlemesini öğrenin. Dinlemesini öğren. Biz sizi dinleyeceğiz. Dinlemesini öğrenin. Arkadaşlar, biz bakın biraz önce
Ahmet Hamdi Bey bitirelim ama lütfen.
Sayın Başkan, sataşma var ama.
Lütfen. Bak tam iki kat konuştunuz. Ama iki kat konuştunuz.
Bakın biz iktidarız ve niye yapmadık?
Sataşma 10 saniye oldu.
Müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin.
Ahmet Hamdi Bey toparlarsanız arkadaşlar müsaade edin.
Bakın bütün bu yapılan projelerin bir hizmeti ve bir bedeli vardır. Biz İstanbul halkına sizin kadar 40 TL'ye, 50 TL'ye akbil vermesini bilmiyor muyuz? İstanbul kart vermesini bilmiyor muyuz? Hadi sözünüzü yerine getirin de görelim.
Ahmet Hamdi Bey toparlayalım.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 2018 yılı İETT faaliyet raporunda emeği geçen başta Genel Müdürümüz, Genel Müdür Yardımcılarımız, İETT'nin bütün çalışanlarına AK Parti olarak, AK Parti grubu olarak canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum.
Evet. Mesut Bey buyurun. Sizde de sataşma varsa toplu cevap vereceğim.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri ve bizi burada izleyen, dinleyen herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Her şeyden önce Sayın Genel Müdürümüze de geçmiş olsun dileklerinde bulunuyorum. Tabii geçen meclisten bu döneme kalan belli meclis üyelerimiz var. İki gruptan da. Şu anda benim ne hissettiğimi daha iyi anlayacaklardır. Çünkü geçen 5 yılda Sayın Başkanım, <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İETT'yi eleştiren kişi genelde ben olmuşumdur. Ama şu anda bir nevi hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki 5 yılda toplu taşımaya nasıl bakacağını hem de İETT gibi 148 yıllık bir kurumun nereye çekmek istediğimizi anlatmaya çalışacağım. Ama bunlardan önce bir şey söylemek istiyorum. Dediğim gibi İETT AKP zamanında kurulmadı. Öyle bir anlattık ki Ahmet Bey, dedik herhalde 25 yıllık bir kurum ama İETT 148 yıllık bir kurum. İkincisi de dedi ya o metroları nasıl açacaksınız? Türkiye'de metronun gecikmesini İstanbullular sizinle gördü. Çekmeköy Üsküdar metrosu 36 ayda açacağız dediniz, 38 ay geciktirdiniz. Yani İstanbul iptal edilen metro ihalelerini, tekrar edilen metro ihalelerini sizler de gördü. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ayrıca engellerle ilgili bir şey söyledi Ahmet Bey. Burada aramızda engelleri temsil eden arkadaşlarımız da var. Bir görüyor musunuz engellerin ya da bir elinize veri var mı acaba? Engellilerin toplu ulaşımı ne kadar, yüzde kaç kullandığı ile ilgili. Bunu bir araştırın, ondan sonra konuşalım. Bir de Sayın Genel Müdürüme bir şey sormak istiyorum. Çok geldi sosyal medyadan. Kadınların yine bu mecliste verdiğimiz bir önerge vardı. Kadınların ondan sonra toplu taşımalarda istediği yerde yine inmesiyle ilgili. Son dönemlerde bunun yapılmadığı ile ilgili ciddi şekilde şikayetler alıyoruz. İlgilenmenizi talep ediyorum. Konuşmama başlamadan önce yine Ahmet Bey beni tanımıyor büyük ihtimalle. Demin dedi ya işte Sayın Topbaş işte kazadan sonra, şemsiyeli kazadan sonra metrobüslere kabin önerisi kabin geldi. O öneriyi Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz verdik. Sağ olsun Kadir Topbaş da mecbur olarak yapmak zorunda kaldı. Sayın Göksel Gümüşler de burada, Sayın Ömer Lütfü Bey de burada size anlatır. Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, değerli konuklar ve bizi canlı yayından takip eden binlerce İstanbul vatandaşlarımızı şahsım, grubum ve Millet İttifakı adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İETT'nin 2018 faaliyet raporunu görüşmek üzere grup adına söz almış bulunmaktayım. Geçen 5 yıllık dönemde İETT'nin faaliyet ve performans raporlarında genellikle grup adına söz alarak raporları değerlendirir ve eksik gördüğümüz yanları eleştirirdim. Ancak şu anda iktidar partisinin bir ferdi olarak karşınızdayım. Bunu hatırlatmamın bir nedeni var.
Neredeyse her sene artarak devam eden toplu taşımanın sorunlarını ve çözüm önerilerimizi bu kürsüden defalarca anlattık. Ancak ne Sayın Kadir Topbaş ne de Sayın Mevlüt Uysal bizim toplu taşımadaki önerilerimizi dikkate almadı ve kulaklarını tıkadılar. Buna da İstanbul halkına rahat bir ulaşım sağlamayı reddettiler. Bunun karşılığında da İstanbul halkı 31 Mart yerel seçimlerinde mazbatayı Sayın Ekrem İmamoğlu'na vererek bu yönetim anlayışına tepki gösterdi. Biz de buradan tekrar değerli İstanbul halkına çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sonuç olarak İstanbul halkının sorunlarını bilen ve onları dinleyen bir belediye başkanı artık sahibiz. Bildiğiniz gibi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyası boyunca en çok değindiği ve önemsediği konuların başında toplu ulaşım ve trafik geliyordu. Bu dönem boyunca İstanbul halkı özlediği ve hak ettiği ulaşıma kavuşacak. Özellikle en çok öğrenciler ve anneler mutlu olacak. Sayın Başkanımızın seçim kampanyasında verdiği tüm sözleri yakın zamanda yerine getireceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü Ekrem İmamoğlu varsa çözüm var. Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, sizleri İETT'nin 2018 verilerine boğarak, rakamlarına boğarak meşgul etmek istemiyorum. Gerek Genel Müdürümüz gerekse Ahmet Bey sizlere bunlardan bahsetti. Ben burada gelecek 5 yılda bu meclis grubu olarak yapmamız gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Her şeyden önce İETT'yi kullananlara sormak zorundayız. Vatandaşa sormak zorundayız. Ciddi şekilde Ar-Ge yatırımları, ciddi şekilde dediğiniz gibi raporlar, faaliyet raporları sayfa sayfa çevir çevir bitmiyor maşallah. Ama organizasyon olarak, kullanım memnuniyeti olarak İstanbul'da şu anda ciddi bir toplu taşımdan rahatsızlık var. Onun yerine yıllardır kronikleşmiş toplu ulaşım sorunlarına ve çözüm önerilerine değinerek İstanbul halkının rahat bir ulaşım sağlaması için gerekli önlemlerin alınmasına katkı sunmaya çalışacağım. Bir de şöyle bir yapımız oluşmaya başladı. Artık faaliyet raporları neredeyse kopyalı yapıştır sistemiyle hazırlanıyor. Yani sadece belli rakamlar değiştirilerek, yıllar değiştirilerek sorunlar görmezden geliniyor. Bu yöntemden derhal vazgeçilerek daha katılımcı, daha kapsayıcı bir faaliyet raporu ve SWOT analizi gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İETT dediğimiz organizasyon çok güçlü bir organizasyon. Müdürüm değindi. 3000 araç, 5300 personel veya yılda yaklaşık 2 milyarlık devasa bir bütçesi var. Bu organizasyonun her yıl kendisini yenilemesi ve değişen koşullara uyum sağlaması gerekmekte. Öncelikle İETT'nin eğitim stratejisini baştan aşağı değiştirmesi gerekiyor. Özellikle şoförlere, şoför eğitimine ağırlık vererek şoförlerimizin iş yükünü azaltmamız gerekiyor. Çünkü şoförlere yapılan her yatırım aslında İstanbul halkına yapılan doğrudan bir yatırımdır. Artık ana haberlerde İETT ile ilgili kaza ve kavga haberleri görmekten hepimiz sıkıldık ve inanıyoruz ki bu yeni dönemde bunları artık görmeyeceksiniz.
Yine İstanbul halkının toplu taşımada karşılaştığı en büyük sorunlardan birisi de duraklara ulaşmaktaki zorluklar. İstediğiniz kadar filo yapın, filoları yenileyin, inanılmaz içine Wi-Fi koyun ki göremiyoruz, çoğunu bilmiyoruz, onu da konuşmamız gerekecek yeni dönemde. Ama o otobüslere, o duraklara ulaşamadıktan sonra hiçbir önemi yok. Özellikle engelliler ve pusetli anneler bu konuda çok mağdur edilmektedir. Bugün yaklaşık 10 yıldır seferde olan metrobüs durağının yaklaşık 45 durağı var ve bu 45 durağının 18'i dolaylı, 18 doğrudan 7'si dolaylı, yani 25 tanesi engelli ulaşımına uygun. Diğer 20 tanesi engelli ulaşımına uygun değil. Yani şu, engelli istediği durakta inemiyor. İETT'nin ona reva gördüğü, uygun gördüğü durakta iniyor. Bu her şeyden önce acilen düzeltilmesi gereken bir sorun. İETT'nin duraklara ulaşımında yeni ve hızlı çözümler üretmesi kaçınılmazdır. Metrobüs hattı üzerindeki tüm üst geçitler acilen gözden geçirilmelidir. Yeni Bosna, Şirinevler gibi her gün yine hepimizin bildiği, bilmiyorum kullanıyor musunuz? Ben çok kullanıyorum. Ben 11 de kullanıyorum, 500 T'yi de kullanıyorum. Bilenler bilir. Sizlerin de bu yeni dönemde daha çok, demin beyefendi söyledi, Ahmet Bey de söyledi. Araçlarınızı bırakarak, toplu taşımayı kullanarak bunları denetlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yine metro ve metrobüslerin aktarma merkezleri hızlıca ele alınmalı. Demin Zincirlikuyu'da bir düzeltmeden bahsedildi. 1,5 metre bir beton dökülüyor. Onunla ilgili biraz daha yolcu kapasitesi artıyor. Ama ben iyi hatırlıyorum. Geçen sene İETT'nin faaliyet raporunda o inanılmaz güzel bir görselle Zincirlikuyu'nun çok hoş bir hal alacağı güzel bir aktarma merkezi öngörülüyordu. Şu anda sadece orada 1,5 metre beton atmışız. Bunu da acilen ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Her şeyin ötesinde hizmet kalitesi 39 ilçeye eşit olarak sağlanmalıdır. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun söylediği gibi önceliğimiz yüksek oy aldığımız yerler değil, hizmette geri bırakılmış yerler olacaktır. Bu sayede İstanbul'da 16 milyon vatandaşımız her konuda, her koşulda, İBB'nin her yatırımında eşit hizmet alacaktır. Kısacası yatırımlar oya göre değil, ihtiyaca göre yapılacaktır. Değerli İstanbul halkı, Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizlerin toplu taşımadaki sorunlarınızı, isteklerinizi çok iyi biliyoruz. Yeni dönemde bunların çözülmesi için var gücümüzle çalışacağız. Sizler de bize şu anda olduğu gibi canlı yayınlardan izleyerek takip edeceksiniz. Aksaklıkları belirleyeceksiniz. Bizlere sosyal medyadan, beyaz masadan hemen bize talebi ulaştıracaksınız. Biz de sorunlar kronikleşmeden çözeceğiz. Böylece büyük bir sorun olan hızlı müdahale sorununu aşarak İstanbul halkına ulaşımda rahat bir nefes aldıracağız.
Mesela şu anda İstanbul gibi bir 7/24 yaşayan bir kentte sadece 24 tane hatta gece seferleri var. Onlar da saat 4.30'a kadar kısıtlı bir sayı, bu sayının arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Her şeyin ötesinde İETT'nin kaynaklarını doğru kullanacağız. İETT'nin elinde bulunan şu anda faaliyet raporunda verildiği üzere 41 bin metrekare şu anda arazi var İETT'nin elinde bulunan. Biz bu arazileri yandaş vakıflara, derneklere değil İstanbul halkının hizmetlerine sunacağız.